Şok şok Mustafa yine bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızda. Bugün Build A Boat oynuyoruz Roblox'ta ve yanımda arkadaşım var. Rezi Türk var. O da <laughs> burada. Evet, bugün bir Tofaş tanıtımı yapacağız. Allah kahretsin ya.
Yok yok, bir şey olmaz. Bak geri geldi. Sistem var, sistemi.
Yes sir.
Akıllı Tofaş bu.
Çok iyi ayarladık. Evet, önde ayarladık derken pardon, sen ayarladın. Burada hiçbir benim emeğim yok arkadaşlar. Her şey arkadaşım yaptı. Altındaki ne şeyler var. Bu ışıklar yanıyor bu arada. Bir Tofaş logosu.
Tamam. Şimdi hadi bin, hadi bin, hadi bin.
Bunlar arkada bagaj ışıklar falan yanıyor.
Hızlıca araba geri kalanını ben tanıtırım. Kalanını ben tanıtırım.
Burada koltuklar var.
Arabanın yapımcısıyım sonuçta.
Arkadaşım bu koltuğun altında bu arada.
Şimdi direksiyonumuz var. Sol yapınca sola dönüyor. Tabii bak, bir dakika, bug'a mı girmiş o? Hayır, yok. Şimdi pedallarımız var. İleri gidince ileri şuna basıyor. Geri yapınca geri. Eğer ki geri gidersek de arka ışıklar yanıyor. Mesela bunun gibi.
Evet, çok iyi.
Sonra sağda el frenimiz var. Vitesi yapmıyorum çünkü vites çok zor. Yani zor değil ama biraz karmaşık.
Yani biraz harbi karmaşık. Ona basınca bir de böyle tekerlekler falan duracak.
Sonra önümüzde bu var. Sonra arkada bagaj var.
Motor. Bagaj direkt boş arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Sonra ön ışıklarımız var. Yanıp sönebilen.
Yak. Evet, gördünüz.
Tabii araba şu an ölüyor biraz.
Arabanın tekerlekleri şimdi boyandı çünkü böyle boya kısmındayız.
Hemen arabayı düzeltiyorum.
Bunları her çarptığımızda o blok, çarpan blok boyanıyor. Bu bizim suçumuz değil. Devam edebilirsin.
Hayır, senin suçun kanka. <clears throat>
Ne oldu ki?
Öylesin. Ve şimdi aksiyonlu bir gidiş zamanı. Ve aksiyon gidişi.
Evet.
Bunu başlatmayı unutmuşuz.
Aa, başladı.
Hayır, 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 hayır. Oh.
Ay, bu aşama çok kötüydü.
Takla atacaktık. Kanka az kalsın havaya uçacaktık gene.
Arkadaşlar bu arada ses kalitesi için özür dilerim.
Ucundan döndü.
Bu benim yeni diğer kulaklığımı kullanamıyorum. Bu kulaklık da biraz eski bir kulaklık. O diğer kulaklık çok fazla ses alıyordu. Bu kulaklık çok az ses alıyor. Ben de anlamadım. Çok karmaşık. Diğer kulaklık ama tamamen bozuldu. Ses vermiyor artık. Vermiyor, almıyor. Hiçbir şey olmuyor.
Ortada kaldım. Ben de bunu kullanmak zorundayım. O yüzden kusuruma bakmayın. Eğer ses kötüyse. Sesi o yüzden full açarak dinleseniz de bir şey olmaz. Belki oyundan gelen bir ses ama oyunun sesi de kapalı. Bu yüzden sesi full açsanız da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Benim sesim konusunda o yüzden yorum yapmayın. Böyle konuşma biraz heyecanlıyız. Bu bizim ilk videolarımızdan birisi. O yüzden de kusura bakmayın. Arkadaşımın sesi geliyor mu onu da bilmiyorum. Sabahtan beri bu videoya <laughs> uğraşıyoruz. Ama bence şu anlık iyi gidiyoruz. Sona geldik. Lan! Ne oluyor? Araba geri uçtu. Kanka? Kanka. Ses versene.
Çok normal, çok normal. Nitro.
Nitrosu mu var arabanın? Yok daha neler. Hop. Sondayız. Aa! Araba yok oldu.
Evet kanka, ben burada gidiyorum.
İlk ben alacağım. İlk ben al. Neyse tamam.
Yarısı sende. İstiyorsan kapat. Ve sana hadi görüşürüz. İyi eğlenceler.
Evet, arkadaşımın başka bir işi var. O gitmek zorunda. Neyse. Şimdi sandığı alacağız. Hadi bakalım. Bunu ilk... Evet, Discord'dan konuşuruz. Normal bir şey. Ve etraf karardı. Ve paralar üstünde de şu anda oyunda alabileceğimiz en güçlü blok. Tabii ki de değil. Galiba. Ben tam bilmiyorum. Arkadaşlar uzun video yükleyemiyorum kanala. Bu arada ne kadar geliyor? 105 lira. Oh my god man. Evet. Çok... Bu ne lan? O neydi? Kazanınca öyle bir şey mi geliyor? Alınabiliyor muydu o? İnşallah alınamıyordur. Neyse gelin sizinle birlikte bir sandık açalım şöyle. Hadi dostum bak videodayız, güzel bir şey ver. Evet, hiçbir şey vermiyor. Hiç. Oo, çok güzel bir şey çıktı. Çok iyi bir şey çıktı. Uy, mükemmel. Ama onun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Bu da iyi, bu da iyi. Belki şu iyidir. Bir de şu, ya şunları iyi işte de bunlar ortalama bence. Hadi gelin bir tane daha, iki tane daha açalım. Evet, berbat şeyler çıktı. Ne isterim ben bundan? %1'lik bu. Ben sandık içinden sandık çıksın ne yapayım? Bak düşün, bir tane şu %25'likten geliyor, bir tane de bundan geliyor. Açıyorsun sonra bir tane %3. 33 mü bu? 3.3 mü?
Neyse. En düşük şanslı iki tanesi geliyor. 3 tane malzeme çıkartmış oluyorsun. Hatta ondan da sandık geliyor böyle. Pat pat diye. O öyle şeyler tabii ki de benim başıma gelmez. Neyse. Gelin biraz benim şeylerime bakalım. Benim mesela en sevdiğim şey arabam. Güzel bir arabam var. Tabii benim malzemelerim olmadığı için şu fırlata basmadan hiçbir şeyim çalışmıyor. Onun dışında benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Direkt en sevdiğim zaten jetpack de en sevdiğim yapım ise eşyalarım. Yukarıda diye bir de örnek vermiş. Ne yapalım yani? Mega savaş aracı falan öyle düşünmeyin. Burada bütün nasıl desem eşya gibi şeylerim var. Burada koltuklar, burada savaş eşyaları, burada teknolojik eşyalarım. Burada öyle süslemeler falanlar filanlar, ışıklar. Ne bileyim öyle şeyler. En yukarıda da daha ne yaptığımı bilmediğim bir şey var. Dur şurayı bari bitirip de kaydedelim. Şunu bir tık daha geri alacağım. Bunu arkadaşımın az önce konuştuğum arkadaşımın arkadaşıyla yapmıştık. O kapatmıştı şu 3 blokluk alanla. Kaç blokluk alanda burası? Evet, bu 3 blokluk alanı o kapatmıştı. İnşallah bloğum yeter. Ben burada hep birlikte şey oynuyoruz. Build A Boat oynuyoruz. Ama aralarındaki en noob kişi benim. Neden? Çünkü ben hiç arkadaşlarım olmadan Build a Boat oynamıyorum. Niye ki de bir Build to Survive diyorum. Düşünmeli. Sabahtan beri şu videoyu çekmek için uğraşıyoruz. Sonunda çekiyorum ama ben ikide bir yanlış bir şey yapacağım diye korkuyorum. İnşallah yanlış bir şey olmaz. Arkadaşım gitti. Bu videoyu eğer yanlış yaparsam videoyu silmem gerekecek. Ve eğer silersem çok kötü şeyler olur. Bu videoyu yarın tekrar çekmemiz lazım olur ve arkadaşım beni yarım saat azarlar. Evet. Neyse gerek ama hiçbir şey olmadı. Evet, hemen bunu da kaydedelim.
İstekler mi? Hedef. Oh my godness. Bu ne? Ödüller. 3 D futbol topu ile bir gol at. Hedef. Bu görev yüzen bir hedeften oluşur. Avatarın bu hedefe dokunmasını sağla. Bunlar ne la böyle? Ejderha ince buz. Dışarısı soğuk, sona ulaşmak için bir tekne inşa et ama dikkatli ol, soğuk blokların kırılgan olmasına neden oluyor. What the? Neyse. Tamam, hemen şunu kaydedelim. Kaydetmeyi unuttuk. Kaydedelim. Eminim. Kaydet. Tamam, kaydettik. Burada bir tane şey ses geliyor ya sanki. Neyse. Devam edelim. Burada bir tane kalkanımız var. Neden burada bilmiyorum. Şimdi diğerlerini göstereyim. Bu benim. Bak şu benim. <laughs> İsmi biraz farklı olabilir ama bu benim yaptığım ilk, cidden ilk, bütün bloklarımı kullanarak yaptığım ilk yapım. Biraz zor yüklenir ama yüklendiğinde ben videoyu başlatırım. Evet, yüklendi. Bunu da hemen tanıtalım. O zamanlar jetpack'im yoktu. Burada rastgele bir şey yapmışım. Neden yaptım kimse bilemez. Evet. Tam buna tırmanmak için böyle bir şey yapmışım. Başlatınca hepsi yıkılıyor zaten. Bu ne? Bunu bütün bloklarımı koyarak yaptığımı söylemiştim ve en başta, ta ben bunu yaptığım zamanlar en başta, evet şu anda çok fazla ekstra bloğum var. Tahtam bile var ekstra olarak. Tahta az gelen bir şey. Ve en güçsüz olan şey. Neyse tamam. Sonra bakın en güçsüz olan şeylerden bir tanesi tahta. Neyse sonradan bunları kazandım falan. Bakalım hiç kazanmadığım bir blok var mı? Bunu yaptıktan sonra hiç kazanmadım böyle. Hepsi hiç artmıyor. Bu hiç artmamış. Şimdi bu hiç artmamış. Başka. Bu zaten artması beklenmez. Bunun da artması beklenmez. Onları sayma. Bunu da artı sayma. O zaten ekstra gelemeyecek bir şey. Başka da bir şey artmamış. Bu da şu anda zaten sırtımda. Neyse.
Şimdi ben bunda sandık kullanmadım değil mi? Sandık kullanmadım. Peki bunun sürüş koltuğu nerede? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Şurada kral koltuğu. Şuradaysa bahçe var. Burası normal. Evet, bahçe. Şaşırmayın, bakın burası bahçe. Koltuk ise şurada. Şu an oturabilir miyim hiç bilmiyorum ama şöyle uç. Oturamıyorum. Evet, normal çünkü ben o dönemlerde o kadar farklı bir giriş tasarladım ki buraya. Aklınız çıkar. Nasıl olduğunu ben bile unuttum şu zaman. Siz şuna bakalım. Özellik böyleyken mi girmekteymiş? Evet, böyleyken girmekteymiş özellik. Böyle giriyorsunuz, sürüyorsunuz. Evet, şimdi Mega Savaş içinde. Onu bundan sonraki bütün bloklarımı kullanarak yaptım. Arkadaşlar video çok uzuyor. Bunu da sonraki videoda gösteririz. Ama bu başka bir videonun konusu. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Normal daha da uzatırdım videoyu ama YouTube uzun video yüklememe izin vermiyor. Nedenini ben de bilmiyorum. YouTube'u suçlayın. Hadi görüşürüz.